Şimdi gidiyoruz.
Burada havalar biraz soğuktur. Çık şuradan ya.
Ne ya?
Aha. Çabuk. Şuraya. Aşağıya.
Uçuyorum.
Evet, şimdi
Helikopter, helikopter, kopter.
çık şuradan.
Bana yok, bana yok. Oh mis mis.
Şunları toplamamız lazım.
Baba, çalışsana ya, ne güzel.
Evet. Ya sen nereden buldun onu ya?
<laughs> Ben uzakta kaldım için bir şey geldi.
Ya az daha şunları gör.
Ay gidiyor ya.
Hazır mısın? Evet.
İstedi.
Gitti. Sen gel gel. Oo. Hala dönüyor. Dur dur dur. Ben sana göstereceğim dönmeyi. Dur. Gel gel gel. Gel.
Hadi baba yaparsın.
Gel.
Üf, aferin.
Yaparım zaten.
Aferin koçuma.
Hadi gel.
Geliyor. Geldin mi?
Sen gel, nereden buldun onu ya?
<laughs> Hayır hayır bana. Bana oyunları şey veriyor. Ben bekle, bu bana çarpacak gibi.
Şuradan hemen. Ayaz uçuyor.
Dedi.
Ben de bunları çevire çevire dönüyorum. Yukarı çıkmaya çalışıyorum.
Bir dakika, burada mavi şey var mı? Aa, yokmuş, gidebiliriz.
Şunu da aldım. Sen çok kolay geçiyorsun oyunları ama ben bütün zorluklarla ben mücadele ediyorum. Nasıl oluyor?
Ne, ne alaka? Bak şuradan.
Evet. Şunları da ben alayım bari. Gel şöyle. Ama oyunun galibi ben olacağım tabii ki. Birincisi.
Aa, e, o yani.
Öyle bir şey yok.
Oh, diğer bölümde ben olurum. Oh mis mis. Öldüm.
Aa.
Evet. Hayır. Hayır benim. Bekle abi, şurada bir şey var.
Ya.
Dur, şurada bir şey var. Bekle.
Hiç beklemiyorum.
Gelsene.
Hayır.
Mavi şey almayalım o zaman. Tamam, mavi şey almayalım.
Alma. Daha da daha da mahvetti.
Gel lan buraya. Aa.
Evet.
Baba hadi en son bitiren ne olsun? Ha?
Ne olsun?
Çürük yumurta. Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi. Bitiş çizgisine kim ulaşacak?
Tabii ki de ben.
Aynen. Bakacağız. Görüşeceğiz. Oo baba sen.
Aa.
Baba aşağıda beklesene. Sana da roket şey gelsin.
Hayır. Hayır.
Şey gelsin. Uçan şey. Ben uçuyordum ya.
Beklemeyeceğim.
Ben uçuyordum ya. Aç.
Hayır.
Çürük yumurta sen olacaksın. Çürük yumurta. Allah!
Evet.
Açıl. Aa, ben bitirdim, ben bitirdim, ben bitirdim.
Niye sen bitirdin? Şimdi göreceğiz kim birinci oldu diye.
Ben...
Şimdi göreceğiz. Birinci kim?
Ana, birinci ben neymişim ya?
Tabii ki de benim.
E ben uçtum için ama. Ben uçtum. Ben...
Şimdi poz vereceğim.
Aa, ne oldu? Poz verdim dedi.
Bilmiyorum, vermedi poz. Niye?
Ne bileyim ben.
Evet, şimdi hangisine gidiyoruz?
Bekle başarı anahtarları. Bak buna gidelim bence. Şimdi. Başarı anahtarları. Anahtarları. <laughs> Aa! Arkadaşlar şimdi bunun adı ne olsun? Bunun adı ne olsun baba sence? Yorumlardaki arkadaşlarınız belirsin. Sence?
Cemil.
Hayır, arkadaşınız belirsin. Yorumlarda yazın.
Tamam, ben Cemil istiyorum. Cemil olsun adı.
Arkadaşlar bence Abdurrahman olsun. Nasıl fikir? Yorumlarda yazın. Cemil mi Abdurrahman mı? Baba da Abdurrahman. Bekle baba, arkadaşım burada kaldı.
Ha, yuttu beni.
Baba! Benim arkadaşım burada kaldı.
Beni ilgilendirmez, arkadaş orada kaldı.
Dur gel. Ya baba gel. Ya baba.
Hayır.
Baba gel ya.
Hayır.
Şimdi nerede? Baba gel arkadaşım Cemil.
Cemil gitti.
Aa, Cemil burada. Cemil burada. Cemil. Baba hadi gidelim ya. Cemil buradayken iş kolayları düşmez. Hadi. Hadi. En, şimdi enektarları toplayalım. Hadi. Baba gelsene. Arkadaşlar Cemil mi yoksa Abdülrezak mı? Yorumlarda tartışalım. Yazalım. Kim Bence Abdülrezak.
Bence Cemil.
Yazın arkadaşlar. Yazın yorumlara. Bak bak şimdi şey. Abdülrezak. Abdülrezak yazsana.
Aha. Çık lan.
Abdülrezak geldi.
Senin Abdurrezzak yuttu beni.
Be Abdülrezak bu benim elimdeki. Helal be Abdülrezak.
Bu mu seninki?
Ha. Bu arada arkadaşlar Cemil mi Abdülrezak mı? Bence Abdülrezak. Neyse bunu boş verin şimdi. Yorumlarda yazırsınız siz. Ah! Ya ne yapıyorsun?
<laughs> Senin
Abdülrezak! Abdülrezak!
<laughs>
Arkadaşlar Abdülrezak olsun.
Gel gel.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Arkadaş, arkadaşımı rahat bırak.
Bırakmayacağım.
Hayır. <laughs> Hayır.
Buraya gel. Çabuk buraya gel. <laughs> Tuzağa düştüm. Buraya gel. Gel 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 gel.
Hayır.
<laughs>
Arkadaşımı rahat bırakmam.
Bırakacağım sana.
Hayır. Hayır.
<laughs>
Hayır. No, no, no.
Naylon, naylon, naylon.
Gel gel.
Bak bak enektar var. Şurada enektar al kanka.
Nerede nerede?
Şurada.
<laughs> Beni at oraya o zaman.
Ne olur. Baba. Tamam şimdi anahtar toplayalım.
E tamam toplayalım hadi.
Ay gidiyorum bak.
<laughs>
Tamam arkadaşım aldım. Hadi ya. Hadi ya. Ha, aa, aa bir dakika. Baba. Baba baba. Altı resmen gitti. Tamam benim yeni arkadaşım artık bu. Bak bir dakika.
Sen arkadaşlarını çok çabuk satıyorsun yani.
Arkadaşlar.
Ben çok bak bunu fark ettim, sen arkadaşlarını çok çabuk fark satıyorsun.
<laughs> Ne alaka? Arkadaşlar bunun adı Abdurrahman Kimindi? Yazın yorumlarda tamam mı? Yazın yorumlarda. <laughs> Baba!
Ben sevmiyorum bunları.
Abi baba ya.
Hadi anahtarlar nerede? İki tane daha kaldı. Üç gün toplamışız.
Tamam. Al, al. Gelin bir tane Abdurrahman. Öl geber.
Ha git. <laughs>
Geber. Geber. Öl artık. Öl. İyi ki de.
Düştüm ya.
Arkadaşlar. Arkadaşım için yorumlarda yazın. Artık bunun adın kim olsun? Bekle ama he.
Checkpoint'e gel hadi.
He, bekle bir şeyini bulayım öyle. He, kaç kaç. Şaka yaptım. Şaka şaka yaptım. Öyle adam gibi.
Adamın dibi canavar seni kurtardı. İki dakikada sattın canavarı hemen.
Ya bu benim arkadaş. Bıraksana baba beni. Ya.
Hadi. Şurada anahtar vardı galiba yukarıda.
Tamam bekle. Sen burada kal arkadaşım. Hadi. Bak. Hadi. Hadi.
Evet bakıyorum şimdi.
Hadi. Aa geldik buraya.
Bunlar nasıl?
Oo gel gel gel. Hatta bütün süreyi getir ya.
Onu da hallettim.
Aldım.
Bir tane daha anahtar kaldı.
Son bir tane kaldı. Gel buraya sen. Ha, bak buna ben buraya koymuştum.
Hadi gidelim, öbür anahtar neredeydi?
Oo şeyde de uçak yolundaydı. Ben gidiyorum. <laughs> Yorum, ay, sen ne ara oraya gittin ya?
Hadi.
Hadi. Baba buradaydı. Gel.
Ben bunu atmam baba. Bu benim arkadaşım çünkü. Al sana.
Az daha da kafama düştü. Ben alırım onu.
Tamam. Hadi gidelim.
E hadi beş etti.
Canım arkadaşım. Benim güzel arkadaşım.
Altınları tamamladık. Gel gel, sen kime kafa tutuyorsun? Hallettim onu.
Tamam, ben bunu arkadaşımı çalışıyorum. Gel baba.
Eyvah.
Öldü.
Yapma ya.
Neyse biz bizim canım arkadaşımın adı, adı ne olacaksa yorumlarda arkadaşımız gelecek. İlk önce sen git. Hah gitti. Aa bir dakika. Aa. Bir dakika. Aa. Evet.
Evet. Eyvah.
Aa, arkamda kaldı bu. Arkamda kaldı bu benim. Bekle.
Gelir o şimdi.
Bekle. Aa şuydu bak şuydu şuydu.
Şunları toplayalım hemen.
Şuydu şuydu. Şuydu. Heh. Evet. Şimdi buna bitirdim be. Bak bak. Tipe bak.
Kim birinci?
Sanırım sen. Ben bunu inceledim. Artık Cemil miydi? Abdurrezzak mıdır kimdir?
Yo, sen birinci.
Ben birincisi.
Evet. Bu bölümü Ayaz birinci olarak bitirdi.
Bak şuradaki yandaki çiçeği gördün mü?
Evet.
Yakında ona da gideriz.
Bölümleri geçe geçe.
Evet. Hadi bakayım. Aa eşek. Eşek. At beni, at beni, at beni.
Evet, at beni. Sen at beni.
Hadi.
Hazır mısın?
Hazırım.
Çevir.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika sen beni... Neyse hadi.
Hayır.
Neyse.
Onu da aldım. Yukarıda bir şey yok muydu?
Yok yok. Hadi yok yok.
Şunları çekmedik.
Biliyorum. Aa kafam.
Dur dur ben şimdi onu kuyruğundan çek.
Ben çekiyorum, ben çekiyorum.
İyi hadi. At beni, fırlat.
Sen beni fırlat.
Ama hep de ben seni atıyorum ya.
Hadi ya şöyle.
Hazır mısın?
Sen benim arkadaşımı öldürürken iyiydi ama. İşte o zaman ben seni almıyorum. Hadi bakayım.
Alma. Bensiz de oyunu tamamlayamazsın.
<laughs> Bal gibi de tamamlarız sonuçta.
Tamamlayamazsın.
<laughs>
Kendimi aşağıya atarım. Atarım. Canları bitirdim böyle ben de yaparak.
Sonsuz can ki.
Bana ne?
<laughs> Sonsuz can.
Aşağı bitirdim. Kimsenin sonsuz olmaz. Buradan aşağı atar kendimi bırakırım.
Ya hadi ya düzgün hadi tamam tamam diyor.
Bence sen düzgün oyna. Çık şuradan.
Ya bak ben çeviriyorum.
Sus.
Asker su. Kaplumbağa. Bak hemen zile çalıyor.
Evet, şimdi çevireyim mi ben seni? Hadi görüşürüz.
Haydi bay bay. Görüşürüz.
Hadi güle güle.
Görüşürüz. <laughs> Haydi haydi git sen git git.
Hayır gitmeyeceğim.
Ya git ya git. Git git sat beni sat.
Hayır gitmeyeceğim. Gitme. Bu niye dönmüyor ya?
Ya sat beni sat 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 baba.
Ee, hayır sen hadi.
Sat beni sat beni.
Ha, şuradaki de ben alayım.
Ha. Tamam sen al. Sat baba beni sat sat.
Satmayacağım hayır.
Sat ya. Hadi ne olur ya. Hadi ne olursa. Biraz daha aşağı indirsin beni.
Tamam gidiyorum hadi.
Git. O ne ne? Ya sen git hadi.
Ha, geldi.
Hadi.
Hadi.
Ne?
Nereden de?
Ben nereden bileyim? Hadi. Hadi. Let's go.
Niye bıraktın?
<laughs>
Ee, sen bilirsin.
Sen bilirsin derken?
Ben kendim yaparım. Senin işini görürüm.
Ya hadi ya. Düzgün oyna.
Sen düzgün oynamıyorsun ki ben düzgün oynayayım.
Belli olmadı. Sat beni, sat beni, sat sat sat. Sat beni, sat, sat beni.
Ben kimseyi satmam. Kimseyi yarı yolda bırakmadım bu zamana kadar, bırakmam. Ben sen değilim. Ayaz Efendi.
Ben de sen değilim. Bekle, sen git ben alacağım bacaklarımı çek. <laughs> Heyecanlan. Tamam. Heyecanlandır beni.
Ya gelmiyorsun ama.
E geliyor. Bak geliyor. Bak şimdi geliyor. Bak gördün mü geliyor. Atıyorum ben seni.
Çekiyorum kuyruğunu.
Çek. Çek dostum çek. Arabanın yoldan çek. Sen git ben ışınlanıyorum. Öyle bir bak var.
Hadi.
Öyle bir bak var. Ben ışınlanıyorum.
Hadi.
Ben ışınlanıyorum. Bak var.
Öldü. Atıyorum ben seni.
E ne oldu ben hani ışınlanıyordun, geldik geri.
Olmuş. Hadi hadi. Ay. Gel. Haydi yürüyelim. Yamyamlar o.
Benim adamlarım geldi ya. Onlar benim adamlarım.
Nasıl?
İşte benim adamlarım. Ben bunları seviyorum.
Ke e, yavruları kendine doğru.
En zararsız onlar.
Yo ben iyi.
Baksana şunlara ya bak.
Gel buraya.
Ama hiçbir şey yapamıyorlar. Evet. Bu oyunda
Bitmedi. Bitmedi.
hazır. Aha.
Bye.
Allah. Şunların ben şimdi ben bunların kuyruklarını tutayım.
Kolay
Gel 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 gel.
Hadi hadi hadi.
Şuraya. Aa, atlayıp tutamıyordum şurayı ben. Tutamıyorum orayı. Tutulmuyor mu?
Şöyle yapacağım. Geç. Şurayı da ikile çekeceğim. Zamanı geldiğinde. Aa, ben olmam lazım.
Ha, olmuyor ki.
Ben ol
Sen olman lazım. Tamam, önemli değil. Alamıyorum onu o zaman.
ben olmam, olmam lazım. Aslında şöyle de olur. Ne işte?
Gel yukarı.
Gelmeye çalışıyorum. At beni.
Evet. Bunlar gene geldi buraya ya.
Sonra ya. Aa, oldu.
Hadi.
Sen aşağı düştün. Yok ben düştüm.
Yo. Ha, benim adamlar burada. Şimdi izle. Ha.
Ay, şunlar da benim adamlarım.
En zararsız bunlar.
Nasıl?
İki dakikada tak tak tak.
Aslında sana iki dakika.
Hadi at beni yukarıya.
Hadi. Bırakma.
Bıraktım. O kadar geliyor zaten.
Ora, sen beni bırak. Sen beni çek.
Atıyorum şimdi seni.
At.
Hazır mısın?
Hazırım. Aha. Hadi.
Evet. Ve
Gel gel gel. Böyle fotoğraf çekilir mi?
yes. Peki gel.
Aa,
Hazır mısın?
evet. L ikiyi de bırakıyormuş. Çok güzelmiş. Çok güzel.
Şşş. Baba hadi.
Geliyor.
Bekle ben fotoğraf çekineceğim. Aa niye olmadı?
Evet, benim adı gitmedi gene.
Ne bileyim ben.
Evet arkadaşlar, bugün de bu bölümümüzün sonuna geldik. Böyle videolarımızın devamını istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.